Evet arkadaşlar, bugün hepinize beraber Fortnite oynayacağız. Hem de buradayız. Bakın gösteriyorum. Şunu öldürelim. Hem de PlayStation'dan bugün Fortnite tayfasına daha yeni üye olduk. Tabi bugün doğum günü. Herkes doğum günü kutlamasını rica ediyorum lütfen. 9 Ocak doğum günü. Şimdi arkadaşlar, İsterseniz bir sonraki videoda yorumlarda ışığı aç diyorsanız açayım. Böyle iyi gözükmüyorsa. Aslında ortalama yani. Ortalama gözüküyor. Yani PlayStation'ım vardı. Tabii video çekmedim. Yani şu anki açı iyiyse bu videoyu baştan kaydedebilirim başka bir zaman. Da yükleyeceğim yine de. Şimdi arkadaşlar burada yanda Silver 2 yazan bir yer var ya, görüyorsunuz. Orayı Gold 1 yapacağız. Bazen <laughs> öyle biliyoruz. O kadar da iyi değiliz. Sonsuza kadar düz duracak halimiz yok. Şimdi arkadaşlar mahallemi, evimi falan söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Onu da yorumlara yazabilirim. Bir de arkadaşlarımın kanallarını da yazıyorum yorumlara. Mert Yakup Sunay, Mehmet Eymen, AEP mi ne o işte. Yazarım ben size onları yorumlara. Onlara da bana da abone olmayı unutmayın. Ricam bu. <laughs> O kadar sizin için PlayStation aldık. <laughs> Sadece video çekmek için, şaka şaka oynamak da için tabi de video çekmek de iyi olur. Hem oynadıklarımızı kaydediyoruz hem de arkadaşlar şu katıl düğmesine basarak nasıl yapıyoruz onu ben onu anlayamadım. Bir de artık edit çekemeyeceğim. Çünkü CapCut'umda hesap yok. Yani artık benden edit beklemeyiniz. <laughs> Bu ne? UFO. Ha! Bindim. UFO. Bu ne? UFO'lar gelmiş oyuna. Daha yeni görüyorum. Şu anda biniyorum. Uçalım. Uçtum. Böyleyken inersek mi? Oh, buraya gittim. Tabii. Birisi oraya. Aşağı. Şöyle. Şöyle. Hadi bakalım. Şimdi mermisi de olsun, arkada zaten adam bizi hiç görmüyor. Abi, merminin sırası mıydı şimdi? Mecbur şunu öldüreceğiz. Kim var? Aha. Adam biri var. Sosisli gel buraya.
Bu iş birazcık zor. Konsolla göstereyim hatta isterseniz de yok. Kötü ekran olur. <laughs> Şu anda odamdayız ve odamda kimse yok. Bir tek ben varım. Annem ve babam mutfakta. Bir daha tekrar ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve videonun da ve Brawl Stars videomun en sonki videomun mega görevler yaptığımız onun devamı gelecek. Ve bunun da gelecek. Silver 3 olunca devamı gelecek. Bana zaten çok az kaldı. Yani iki kişi kaldı. Arkadaşlar olduk. Hadi görüşürüz. Bir sonraki videonun bu videonun devamı gelecek bir sonraki videoda. Hadi görüşürüz.